Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cave Club serisini sizlere tanıtacağım. Ama başlamadan önce videoya ellerimdeki boyalar için özür dilerim. Boya yapmıştım videoya başlamadan önce ve bu boya lekeleri çıkmadı. O Fernasa'yı tanıyalım mı? Tamam, gelin. Ayaklarında hal hal gibi bir şey var. Üstünde şöyle eski çağlardan kalma gibi bir detaylar var. Şöyle taşlar. Kolyesi böyle. Çok güzel. Şuralarında yaprak desenleri var. Şurası beyaz. Ve bakın gözünün orada tam bir şöyle dövmesi var. Saçları çift renkli. Yeşil ve pembe. Pembe iki tane çok tatlı topuzu var. Çok güzel bir tacı var. Arkadaşlar Fernasa ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Fernasa'nın tarzını seviyorum. Güzel bir kız. Ve şimdi bunu çekiyorum. Ve Rorala'yı tanıyalım. Saçları bakın mor şöyle. Şuralarında diş desenleri var. Şurada bir yara bandı gibi bir şey var. Bakın şurada şöyle tüyler var. Kıyafetinin orada bakın tam böyle dişleri var. Şöyle mor bir kemeri var. Şöyle ayaklarında Fernasa gibi şöyle hal hal gibi yine bir şey var. Ve kıyafetin bakın şöyle değişik şeyler gibi. Burada da şöyle noktalar var. Bu saçı şöyle elektrikli gibi. Şurası dişli falan. Şöyle göbek açık. Arkadaşlar bakın. Çok değişik bir tarzı var ve bu arada bu bebeklerimiz eklemli. Şöyle. Şimdi arkadaşlar sıra arkadaşlar Tella'da. Saçları upuzun, mavi. Bakın şurada çok güzel bir şey daha var. Şöyle şuralarında kristalleri var. Şurasında ay yıldız desenleri var. Kemeri şöyle yıldızlı aylı falan. Elbisesinin şurası tüylü. Diğer öbürleri gibi elbisesi öyle bakın. Şöyle desenli. Tozlukları var. Şöyle ay desenli. Bunun da üstünde desenleri var. Ve saçı çift taraflı bakın. Hop. Şuradan renk geçişleri geliyor. Ve şöyle omuzlu askılı.
Bu da eklemli arkadaşlar. Hepsi eklemli. Arkadaşlar ben bu bebeği seviyorum. Güzel, kendi has bir tarzı var. Size bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle çok güzel bir bebek. Sıra Amberly'de saçları çok kabarık. Çok güzel kakülleri var. Ve bu arkadaşımızın çinleri var. Çok güzel şurasında dövmesi var. Yumurta desenli bir önlüğü var. Çok güzel şöyle çizgili elbisesi var. Şöyle tozlukları pembe. Saçıyla uyumlu. Çok tatlı bir bebek. Ben bunun da tarzını seviyorum. Sizi bilmiyorum. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu bebekler rahatça bakın şöyle eklemli. Şöyle bakın dizleri de şöyle eklemli. Çok güzel bebekler. Gayet de şöyle elbisesini çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel bir bebek. Arkadaşlar Cave Club serisinin tanıtma videosu bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben benim favorim mor saçlı yani Lorelai. Umarım beğenmişsinizdir. Aa, arkadaşlar bu arada Cave Club serisinden istiyorsanız sakın vazgeçmeyin. Eklemleriyle çok rahat oynanıyor. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, sevgili kalın. Bye.